Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys'a benzeyen oyunların 5. bölümüyle karşınızdayım. Oyunun ismi Fall Star gördüğünüz üzere. Oyuna girelim, göstereyim size, gerçekten harika. Baya iyi oyun. Bu da benziyor. Bu da benziyor aynen. Gördüğünüz üzere böyle karakterimiz var. İsmini düzenleyebiliyorsun. İsmi bu olacak. Evet. Bu bir hiledir. Şaka yapıyorum. Hızlıca play dedik arkadaşlar. Adamın kafası televizyon. Buradan böyle gidelim hemen hızlıca. Durun ya. Aha, düşme. Burada Fall Guys'takinin aynısını yapmışlar arkadaşlar. Bakın aynısı Fall Guys'ta da vardı. İzliyorum tabii ki ben de. Play Store'dan araştırıyorum da benzer oyun var mı yok mu. Bunu buldum. Benziyordu. Ben bunun videosunu çekerim dedim. Bakın ah. İndirme linkini de zaten açıklamaya koyacağım. Bu arada şey iyi olmuş. Bu arada adam şey iyi olmuş. Öldüğümüz yerden devam etmiyor. Çünkü burada çok top var. Bak ya. Biz kazanamayacağız herhalde. Öyle fazla 40 kişinin kazanmasına bakmayın arkadaşlar. Şu anda çok zor. He, hani orada da böyle şey aşağı doğru iniyordu ya. Böyle baloncuk mu pembe bir şey. Sıvı. Sıvı sabun gibi. Bunda da hava mı ne iniyor? Galiba evet 30.'yuz arkadaşlar. Kazandık. Bizi direkt bir sonraki ele mi atıyor? Aha, düşüyor muyuz düşmüyor muyuz? Tabii ki de düşmeyeceğiz. Bunlar zıplayarak düşüyor lan. 40 kişi kaldı arkadaşlar şu anda. Sizlere oynatıp gösteriyorum da. Bu bayağı. Şimdi kapıları kırmaca. Burada hepsi doğruydu herhalde. İyi, iyi gidiyoruz. O değilse bu.
Evet, bu sefer ben buldum, yes. Değil. Dibimize spike'lar dolaşıyor ya. <laughs> Brawl Stars'taki Spike'a bakın. Oh yeah. Bu ne lan? Kapıların hepsini kırdılar. Ve finish'e yaklaşıyoruz ya. Burada herkes doluşuyordu arkadaşlar. Daha önce yaşamıştım. Herkes doluşuyor böyle. Aha, geçtik geçtik. Yes, 12.yiz. Oh yeah shit man. Bakalım kimler gidiyor. Neyse arkadaşlar, olaya önem vermeden hemen geçelim. Geçmek için de hızlıca videoyu bitirelim. Aa durun. Bunu yapmadan olmaz. Bunu yapmadan olmaz. Bak bak. Doğru yolu ben buldum. Ama siz de son maç ya. Ya ittiriyor ya. Al öleceğiz. İttiriyor. Geçeceğiz hadi. Yes, dördüncüyüz ve kazandık değil mi? Bu son el miydi? Yok ya, bu son el değildir. 30 kişiydik en son değil mi? Ve 12 kişi kaldı. Evet, hadi bakalım. Televizyon kafanda kalmış. Evet, şimdi bu oyunda bu nasıl gözüküyor acaba ya? İlk defa buraya geldim çünkü. Sarılardayız, hadi bakalım. Fall Guys'a benzeyen oyunlarım 5. Oha. Ya iki kat aşağı düştüm ya. Ya bir orada şey. Oo, aşağı düşüyor. Neyse ben taktik buldum. Atla aşağı. Bu son sıra değil değil mi? Atla. Şöyle de atla. Bu son sıra. Evet. Son sırayı bile aynı yapmışlar maviye. Birisi aşağı düştü, gördüm orada. Aşağı boşaltayım ki tabii hayatta kalabilirsem. Aşağıya düşenler de öyle ölsün. Böyle zeki. Ha, ben öleceğim. Ha, ben öleceğim. Her yeri boşalttım. Düşün ama artık ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. 6 gelir mi bilmiyorum ama görüşürüz.